Ha amcaoğlu burada mıydın ya? Seninle konuşmaya geliyorduk biz de.
Vallahi biz düşündük, taşındık. Selma haklı Taner.
Öyle. Yani bugün gitmeseler elbet bir gün gidecekler. Çocukların başarısına mani olmak doğru olmaz.
Şiddetsene oğlum. Nereye daldın gittin? He? Yanlış mı düşünüyorsun?
Yok. Doğru düşünüyorsunuz amcaoğlu. Selma da en başından beri haklıydı. Kızcağız haklıydı da işte ben onun kalbini kırdım ya.
Nasıl yani Ali'yi göndermem demene darıldıysa yani çözüldü işte, kırılacak bir şey yok ki.
Yok yok yenge öyle değil. Sizden önce buradaydı. Yani beni ikna etmeye çalışıyordu. O Ali için çabalarken ben çok ağır laf ettim ona.
Nasıl yani, ne dedi?
Ali'nin gitmesi için sana kolay tabii dedim. O da ben annesi değilim diye mi öyle diyorsun dedi. Çekti gitti.
Ah be Taner ya. Nasıl söz o? Böyle bir laf söylenir mi Allah aşkına? Hem sen bilmiyor musun? Yani Ali Selma büyütmedim Taner ya.
Ya biliyorum Asuman Allah aşkına bilmem mi ya biliyorum. Biliyorum da nasıl ağzımdan çıktı ya niye dedim nasıl söyledim bilmiyorum ben hatırlamıyorum o anı bile. Hatırlamıyorum ya nasıl ağzımdan çıktı vallahi hatırlamıyorum ya.
Ay Taner vallahi sen teselli edecek cümle bulamıyorum yengem. İnşallah affeder.
Tamam tamam olan olmuş. Şimdi övünmenin manası yok. Biz bir an evvel şu işi halledelim de yani çocukları okula kaydettirelim. Taner de Selma'nın gönlünü alacak bir şeyler düşünecek artık. Değil mi amcaoğlu?
Ya düşünecek tabii. Vallahi düşünmezse Selma'dan önce ben sorarım hesabını.
Ben de.
Tamam tamam parlama hemen. Düzelir. Bir şekilde düzelir. Bana bak. Şş, Selma'yı ara. Şu işi halledelim hadi.
Doğru dedim ben bir arayayım. Bir arayayım bakayım amcaoğlu.
Günaydın. İyi dersler.
Açmıyor. Meşgul attı.
Selma Hocam, merhaba.
Selamlar Esra.
Sizi gördüğüm iyi oldu. Vedalaşmadan gitmek istemezdim.
Vedalaşmak derken?
Ha, siz bilmiyorsunuz. Gerçi nereden bileceksiniz, biraz ani bir karar oldu. Ben yarın gidiyorum. Tayinimi istedim.
Yani hayırlısı olsun da sence de ani bir karar olmamış mı?
Farkındayım. Ama böylesi herkes için en iyisi hocam. Bir gideyim, yeni yerime yerleşeyim, bir alışayım. Zaten aman aman uzak bir yer değil. Arada buraya ziyarete gelirim. Eğer müsait olursanız sizinle de görüşmeyi çok isterim.
Tabii ki ben de çok isterim. Gel bir sarılayım. Oo.
İyi. İnşallah her şey en iyisi olur sana.
İnşallah hocam. Çok sağ olun.
Görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşürüz.
Efendim Cemile.
Açtı açtı. Selma.
Cemile'cim duyuyorum seni.
Şimdi biz hepimiz bir aradayız da Taner de burada. Düşündük taşındık. Sen dediğin gibi çocukları okula göndermeye karar verdik. Yani sen ne dersen yapmaya hazırız.
Güzel yani çok sevindim. Çocuklar adına doğru bir karar verdiniz. Ama bu kayıt işlerine falan başlamadan önce halledilmesi gereken başka şeyler var. İlk olarak oradan başlayalım.
Tamam tabii tabii sen daha iyi bilirsin. Taner'i vereyim mi?
Ha yok. Ben şimdi gideyim çocukları alayım. Orada görüşürüz zaten. Tamam hadi.
Ne diyor yenge?
İşi varmış canım. Zaten geleceğim dedi.
6 çarpı 4, 24. Elde var 2. 1 çarpı 4, 64.
Gel. İyi dersler hocam. Kolay gelsin. Rahatsız ediyorum, dersi de bölüyorum ama izniniz olursa benim Ali'yi, Ramazan Mete'yi, Yusuf'u almam gerekiyor. Önemli bir mesele vardı.
Tabii Selma Hocam, buyurun.
Sağ ol. Hadi hazırlan, hadi.
Baba bizi neden buraya topladığınızı bilmiyorum ama vallahi öğretmenimize bir saygısızlık yapmadık.
Ali doğru diyor vallahi. Uslu uslu dinliyoruz. Gözümüz, kulağımız, gönlümüz ders dediğim siz anlayın yani.
Bizi buraya getirip sorgulamanıza gerek yok. Biz hiçbir şey yapmadık.
Tamam çocuklar, öyle sizin düşündüğünüz gibi bir şey yok. Panik yapmayın, bir sakin. Biz buraya sizi başka bir sebeple topladık. Ben geçen sizi bir teste sokmuştum, hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz olur muyuz ya? Üstün zekalı çıkmıştık hatta. Öğretmenim, sonuçları alabiliyoruz mu? Çerçevelettirip duvara asacağım da.
Tamam çocuğum, onu hallederiz sonra, orası kolay da. Ben başka bir şey söylemek istiyorum. Şimdi sizin bu test sonuçlarınıza göre eğitim hayatınızın biraz değişmesi gerekiyor.
Nasıl ya? Üstün zekalıyız diye daha fazla mı ödev yapacağız?
<laughs> Yok yok, öyle bir şey değil. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi artık siz bundan sonra başka bir okula devam edeceksiniz.
Nasıl ya? Gerçekten başka bir okula mı gideceğiz?
Evet. Ama asıl mesele o da değil. Çünkü şöyle, bu gideceğiniz okul biraz kasabanın dışında, biraz uzak. O yüzden hafta içleri o okulun yurdunda kalmanız gerekecek yani.
Yurtta öyle mi?
Üçümüz beraber.
Aynı yatakhanede.
Hmm.
Yaşasın be amcaoğlu. Özgürüz artık, özgürüz.
Özgürlük be!
Artık hiç ayrılmayacağız. 24 saat beraberiz amcaoğlu. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Daraninanam, daraninanam.
Sıpalara bak, bunlar dünden razıymış ya.
Aa, biz de dertlenip düşünüyoruz boş yere nasıl alışacaklar diye. Zaten dünden hazırlarmış yani.
Göndermese miydik acaba?
Yok, konuştuk anlaştık, biz gidiyoruz.
Aynen öyle.
Bak, bak hareketlere bak. Karşımızda dans ettiniz ya. Ulan biz de düşünüyoruz bunları alıştıra alıştıra söylemek lazım diye. Sizi okuldan çağırmamıza da gerek yokmuş. Haber göndersek yetermiş.
Ya söz ağızdan bir kere çıkar Veysel amca. Hadi amcaoğlu kaldırın kolları. Özgürüz artık, özgürüz. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi? Aman desinler desinler şeker yesinler, şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman desinler desinler şeker yesinler, şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım, ellerin memleketinde alendim kaldım.
Evet beyler, bizden buraya kadar. Ama bana bakın, yalnız değilsiniz. Önce Allah'a, sonra birbirinize emanetsiniz.
Gel bakayım. Bakayım. Oo. Çok özleyeceğim seni.
Ben de seni Selma anne.
Bana bak. Bir şey olursa hemen arıyorsun beni. Geliyorum, tamam mı? Uslu duruyoruz.
Aç bırakma kendini, tamam mı? Bak valizde bir sürü yiyecek var. Abur cubur da var ama onları abartmadan ye. Tamam.
Oğlum öyle çok koşturup terleme, tamam mı? Hasta olursan sana kim bakar?
Hadi tamam, hadi vedayı bitirelim hanımlar. Hadi aslanlarım benim. Ha bak müdür bey de geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Hoş bulduk müdür bey. Artık bizimkiler size emanet.
Hiç merak etmeyin. Onlar da bizim çocuklarımız. Gözümüz gibi bakacağız. İçiniz rahat olsun. Eyvallah. Hadi bakalım çocuklar. Gelin çocuklar.
Çocukları burada böyle bıraktık ya, vallahi içime oturdu ya.
Benim de içim acıyor. Selma nasıl olacak bu ayrılık bilmiyorum ki. Bir ben iyiydim.
Sağ olun valla, beni de ağlattınız.
Hadi gidelim artık. Ya burada işimiz kalmadı, hadi.
Selma hocam.
Esra?
Hayrola? Sizin ne işiniz var burada?
E işte biz çocukları okula kaydettik. Malum eve uzak, bu yurtta kalacaklar.
Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Sağ olasın.
Ben de dün size bahsetmiştim ya, yeni görev yerim burada.
Aa doğru söyledin. Hatta kasabaya biraz uzak dedin. Orası burası mıydı?
Evet evet, ben de artık yurtta kalacağım. Çocuklar da buradaysa artık çocuklar bana emanet. Siz hiç merak etmeyin.
Vallahi çok güzel oldu ya.
Çok sağ olun Esra Hocam, eksik olmayın.
Vallahi eliniz üstlerinde olsun yeter bize.
Sağ olun hocam ya vallahi.
Ne demek, olur mu öyle şey? Siz hiç merak etmeyin.
Vallahi sayende aklımızda gözümüzde arkada kalmayacak. Sağ olasın. Çok iyi oldu.
Asıl siz sağ olun hocam.